Isparta Belediyesi şehir trafiğinin daha rahat ve daha güvenli hale getirilmesi amacıyla önemli bir kararı hayata geçiriyor. İl Trafik Komisyonu'nun aldığı karar gereği Kesikbaş'tan Hacılar Çeşmesi'ne kadar Cumhuriyet Caddesi dahil tek yön, Hacılar Çeşmesi'nden de Camlı Cami'ye kadar olan kısım tek yön olacak. Trafik akışı Fevzi Paşa İlkokulu'ndan Bağlar Mahallesi'ne çıkan yolda da tek yön olarak uygulanacak. Belediye hizmet binasıyla Fevzi Paşa İlkokulu arasındaki 113. Caddede ise trafik akışı çift yönlü olarak devam edecek. Salı günleri Fevzi Paşa İlkokulu önünden Bağlar Mahallesi'ne çıkan yolda tezgah açan esnaf tezgahlarını birkaç metre içeriye alacak ve bu yönde trafik akışı tek yön olarak sürdürülecek.
Şimdi bu tezgah genişliklerini ayarladığımız zaman bizim sorunumuz çözülüyor. Yani arkadaşlar kaldırıma oturabilirler. Oraya yanaştıkları zaman aradaki mesafeyi biraz daraltacağız. Hepsi bu. Yani buradan tek çıkışlık bir yol verdiğimiz zaman bizim problem çözülüyor. Sadece buradan yukarıya gidiş vereceğiz. Geliş olmayacak. Bak şu tezgah bak 3 metre bu tarafta.
Başkanım bir tezgahın 1 metre terazi, 1 metre mal, 1 metre 3 metrede kullanış alanı.
Şuradaki fazlalığı çektiğin zaman bunu yaklaştırdın mı?
Onda sıkıntı yok.
Yol açılıyor.
Kaldırım kadar sıfırlarız biz.
Tamam, tamam, tamam.
Sıkıntı yok başkanım onda. Hani şey değil.
Yani sadece şu çıkıntıları koymayacağız. Yani esnafa 2-2,5 metre yer yeter. Yani biz bu işi çözmemiz lazım.
Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen, İl Emniyet Müdür Yardımcısı Durmuş Ali Özkan ve Sebzeciler Manavlar Odası Başkanı Hasan Demir'le birlikte Salı Pazarı çevresinde incelemelerde bulundu.
Veya buraları soket yapalım. Tamam mı? Bariyer, soketli bariyerler yaptıralım. Onların içerisine tak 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 çakın. Ondan sonra akşam da alın. Yani bu 3-5 aylık, 3-5 yıllık bir iş değil. Yani burası burada olduğu sürece bu kullanılacak bir şey o. Sen şimdi örnek bir 4 tane bariyer yaptır bana. Tek ayaklı delikleri böyle. Böyle açık ayakları bu tarafa doğru değil. Onları biz buraya bir deneyelim. Onların soketlerini yapalım. Ondan sonra tamamını yapalım.
Alınacak tedbirlerle ilgili görüş alışverişinde bulunan Başkan Başdeğirmen, Salı Pazarı'nda yapılacak yol düzenlemesiyle ilgili esnafa bilgi verdi.
Şimdi arkadaşlar burada tek yönlü bir çalışma yapıyoruz. Artık bundan sonra burası gidiş geliş değil de tek yönlü olacak. O tek yönlü olduğu zaman en büyük sıkıntımız pazar yerimiz. Şimdi aşağı pazar yerini başka bir yere aktaramadığımız için araçları en azından buradan döndürmek istiyoruz. Buradan yukarıya doğru. Bu araçları kaldıracağız. Tezgahları biraz daha öne çekeceğiz. Arkadan bir 3 metre araç geçişi vereceğiz. Hepsi o kadar. Herkes ticaretine devam edecek inşallah. Kimseyi üzmeden, yormadan bu sorunu da çözmüş olacağız. Çalışmamız odur yani. Bilginiz olsun.
Başkanım siz ne derseniz geçerli. Yani arabaları kaldırır, sıkıntı yok, öne geçeriz.
Hı. Böyle biraz daha böyle arkada şu oturma mesafesi var ya mesela esnafımızın. Onları kaldıracağız sadece.
Yani bunu biz böyle yaklaşarak şuradan 2 metrede vatandaşa yol vereceğiz.
Başkanım, siz bize yaklaştınız, salı pazarını kaldırmadınız. Biz de size her türlü yaklaşacağız.
Şehir trafiğinin daha rahat ve güvenli hale getirilmesi için bir rapor hazırlandığını söyleyen İl Emniyet Müdür Yardımcısı Durmuş Ali Özkan, o rapor çerçevesinde trafiğin en yoğun olduğu Cumhuriyet Caddesi, 110. Cadde ve devamında Kesikbaş'a kadar olan kısım trafiği rahatlatma adına İl Trafik Komisyonu kararı gereği tek yön olacak dedi.
Daha önce de başkanımız Denizli'den bir profesör getirmek suretiyle bir plan yapmıştık. O plan çerçevesinde ilimizdeki trafiğin en yoğun olduğu Cumhuriyet Caddesi, 110 Cadde, devamındaki Kesikbaş'a kadar olan kısım trafiği rahatlatmak adına İl Trafik Komisyonu kararıyla tek yön haline gibi dönüştüreceğiz. Buradaki amaç Isparta'mızın çok daha güvenli ve düzenli bir trafik seyahatini sağlamaktır. İnşallah Isparta'mıza hayırlı olur. Yollarımızı bu şekilde güvenli hale getirdikten sonra yine vatandaşımızın emrinde, hizmetinde olmaya devam edeceğiz.
İl Trafik Komisyonu'nun aldığı kararı açıklayan Başkan Başdeğirmen, Kurban Bayramı'ndan sonra tüm uyarı levhalarını asarak trafikteki problemleri vatandaşlarımızın da desteğiyle büyük oranda aşmış olacağız ifadelerinde bulundu.
İl Trafik Komisyonumuzca alınan karar gereği Cumhuriyet Caddemizin tek yön olması, ayrıca Hacılar Çeşmesi'nden Camlı Cami'ye kadar olan kısmın tek yön olması, ayrıca Kesikbaş'tan Kavaklı Cami'ye kadar olan kısmın devamında Cumhuriyet Caddesi'nin tek yön olması çalışmalarımızı tamamladık. Emniyet Müdürüm yardımcımızla beraber bu konuları yerinde istişare etmek için, orada tek yön çalışılacak yollarda herhangi bir sıkıntı olmaması için bugünden tedbirlerimizi alıyoruz. Bugün pazarcı arkadaşlarımızla görüştük. Bu pazarda da artık Fevzi Paşa İlkokulu'nun önünden yukarıya doğru pazar kurulduğu günler de dahil olmak üzere tek yönlü yukarıya çıkış vereceğiz. Onunla alakalı çalışmalarımızı yaptık. İnşallah önümüzdeki günlerde Kurban Bayramı'ndan sonra bütün uyarı levhalarımız asılmış bir vaziyette trafikteki sorunları büyük bir kısmını çözmeye çalışıyoruz. İnşallah bu vatandaşlarımızın da desteğiyle bu bölgedeki trafik sıkıntısını da aşmış olacağız. Çalışmalarımız bu yöndedir.
Öte yandan Salı Pazarı'nda vatandaşla da sohbet etme imkanı bulan Başkan Başdeğirmen, esnafa da hayırlı işler temennisinde bulundu.
Çünkü gücün rast getirsin.
Amin. Dualarınızı eksik etmeyin inşallah.
Allah'ın duası olsun Allah razı olsun.
Biz de sizleri seviyoruz. Sağ olun. Biz de sizden. Allah razı olsun. Hayırlı günler.
İyisiniz inşallah. Allah ömür versin.
Çok şükür. Bereketli olsun, afiyet olsun inşallah. Sağlıkla yiyin. Selamünaleyküm.
Hayırlı pazarlar, iyi alışverişler.
Teşekkür ederiz.
Yaprak nerenin? Manisa mı?
Manisa'nın.
Oo, Alaşehir.
Oradan.
Başkanım hoş geldin.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam başkanım.
Merhabalar, iyi alışverişler. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Biz de iyiyiz, teşekkür ederiz.
Afiyet olsun inşallah.
Teşekkürler.
İyiyim. Sizler nasılsınız?
Merhaba.
Nasılsın Hacı abi, iyi misin?
Hamdolsun, çok iyiyim, çok iyiyim.
Maşallah, Allah razı olsun. Allah sağlık versin inşallah.
Hadi görüşmek. Cümlemize, cümlemize, cümlemize.
Hadi bakalım. Hoş bulduk, hayırlı işler. İyi, sizler de iyisiniz.
İyi Allah'a şükür.
Haftaya araçları kaldırıyoruz. Biraz daha yaklaşıyoruz. Arkadan hat veriyoruz. Selamünaleyküm, hayırlı işler. Hayırlı pazarlar. Hacı abi bereketli olsun. Nasılsın, iyi misin? Çok şükür bizler de iyiyiz.
Başkanım.
Haladayım, nasılsın ya?
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Allah'ım hayırlı işler versin yani.
Amin.
Allah'ın seni köklerde öğrenirsin.
Amin. Hepimize. Arkadaşlar nasılsınız? Selamünaleyküm. Nasılsınız arkadaşlar? Yakışıklı gençler. Alışverişler iyi değil mi? Pazar iyi çok şükür. Peki. Hadi bakalım, bereketli olsun inşallah. Hayırlı işler, bereketli olsun arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Allah iyilik versin inşallah. Abla kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Bereketli olsun. Afiyet olsun. Sağlıkla yiyin inşallah. İyiyiz, iyiyiz. Sizler nasılsınız?
Biz de iyiyiz.
Allah iyilik versin inşallah. Estağfurullah.
Başkanım seni gökler arkaya.
Allah razı olsun.
Nasılsın? İyisin değil mi?
İyiyim abla. Sizler nasılsınız?
Komşuyuz biliyorsun.
Nerede? Şeyde mi? Evde mi?
Tahir'in kardeşi, abisi, eşi.
Ha, Allah razı olsun.
He,
İyisin, iyiyim, iyiyim. Sizler de iyisiniz inşallah.
Şükür biz de iyiyiz.
Allah iyilik versin. Selam söyleyin. Hayırlı işler, hayırlı pazarlar. İyi alışverişler. Nasılsınız ablalarım? İyi misiniz? Bizler de iyiyiz çok şükür. Allah razı olsun. Hayırlı günler.
Selam başkanım. Hoş geldiniz.
Allah razı olsun.
Sağ olun, nasılsınız?
İyiyim. Sizler nasılsınız?
Biz de aynı. Sizin mücadelenizi veriyoruz yani.
Çok şükür. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Rabbim kolaylıklar versin inşallah.
Allah razı olsun.
Hayırlı pazarlar, iyi alışverişler.